Arin, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Resmi yapıyorsun.
Evet. Sen arkanda ne saklıyorsun?
Acaba ne var?
Bunların hepsi benim mi? Hemen açıp yemek istiyorum.
Olmaz.
Neden?
Soğuk sıcak oynayacağız. Bulursan yersin.
Tamam. Şimdi bunları saklıyorsun. Ben gelip bulacağım bunları. Bulursam da yiyeceğim. Anne bitti mi?
Evet.
Buldum bunu da. Bunu da buldum. Şurada da iki tane var. Bunu da buldum.
Gel.
Bunu da buldum.
Say bakalım kaç tane kaldı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane kaldı. Şunu da buldum. Bunu da buldum. Şimdi bunların hepsini açalım. Bakalım içinde ne var. Önce bundan başlayalım. Arkadaşlar bunun içinde ne var? Çok merak ediyorum. Çıktı. Bir bakalım nasıl yapılıyor. Yengeç bu. Bakın, bakın yengecimiz. Şimdi bununkinden başlayalım. Bununkinden çikolata çıktı. Bunu kenara ayıralım da sonra yerim. Bunu açalım. Bunlar.
Arkadaşlar bu nedir bilmiyorum. Yüzük mü? Bir bakalım. Açıp bir bakalım. Yüzükmüş. Burada da lollipop.
Çıkan oyuncakları bir kenara ayıralım.
Çıkan oyuncakları şuraya ayıralım. Başlayalım. Şimdi bundan başlayalım. Arkadaşlar bunda da lollipop çıktı. Şunu da şu. Bu da mı yüzük? Aa, bu da bir şey. Bu da mı yüzük?
Yüzük. Bu da saat. Çok güzelmiş.
Kızlar için mi saat?
Evet. Yüzük de zaten erkekler içinmiş.
Evet. Arkadaşlar bu çok zor açılıyor.
Yardım edeyim mi Arin?
Evet. İçinden ne çıkacak? Bir bakalım. Bunun içinden de bu çıktı. Telefon.
Aa, çok güzel.
Bu da sticker ama.
Poşetinden çıkar.
Tamam. Ah.
Bakayım. Oradan açılmıyor ama.
Sıra küçük pembede. Şimdi telefon çok güzelmiş arkadaşlar, değil mi? Pembeyi şuradan alalım. Ay. Arkadaşlar bunu da ben kendim açayım.
Açabildin mi?
Açamadım.
Dur.
Ben kendim açayım anne. Ha. Arkadaşlar bu tavşan mı? Tavşan.
Ama bunu yapmamız lazım.
Tamam. Bunu yapalım. Ay. Nasıl açılıyor? Tavşanımmış.
Bakalım. Evet, yanlış yapmışız. Hemen yapıştıralım onları.
Evet. Arkadaşlar tavşanımız çok güzel oldu.
Açalım beraber.
Ben de bunu açayım. Anneciğim ben de bunu açayım mı?
Aa, sırayla açacağız.
Ha tamam. Bu ne? Açayım ben de. Aa, bunun içinden de robot çıktı. Açıldı.
Sakız var.
Sakız mı?
Bakalım. İki tane sakız çıktı.
Oo, burada ne varmış baksana.
Hadi aç bakalım.
Anneciğim bunun içinde. Aa, burada bir sticker mı var anne?
Bir.
Anneciğim şunları da bir top. Ay anneciğim nişan nerede anneciğim?
Şimdi bunları bir tamir edelim. E, e, elma burada. Elmayı yaptık.
Elma nasıl taşıyor?
Dur.
Aa.
Şunu da yapalım.
Neymiş?
Bu da mı elma?
Brokoliye benziyor.
Brokoli mi?
Bakalım tamir edelim ne çıkacak? E, elma ve ağaç. Bunda da elma ve ağaç çıktı.
Şimdi bunu, bunu, bunu bir açalım. Bakalım ne yapacağız. Aa, Lego. Lego'yu ben nasıl birleştireceğim ki?
Beraber yapalım mı?
Bismillah. Arkadaşlar iki tane araba yaptık. Arkadaşlar bu çok güzel bir yüzük. Çıkan çok güzel bir tane. Hem ışığı da var. Arkadaşlar erkekler için de var. Ve Lego'nun da var. Ve elma da. Elma ne?
Yine.
Arkadaşlar sakızlarımız da çıktı. Açayım.
Evet.
Bir tanesini açalım.
Bu tarafa da.
Arkadaşlar bakın. Bu kadar. Telefon da var. Bakın.
Görüşürüz Dad.
Görüşürüz.